Bu çiçek senin için.
Benim abi o. Sevim kardeşim. Söz vermedik ama elbet bir gün. Bu kardeşim benim her gün görüşüme gelip size ne kadar çok sevdiğini anlatıyor. Afiyet olsun Can abi. Mahkum arkadaşları da dağıt. Kadir kardeşim, sen bu yolda çok iyisin. Devam et. Allah utandırmasın. Gönlüne göre birini bulmuşsun. Ben çıkana kadar düğününüzü yapın inşallah. Gardiyan, görüş bitti.
Yak kendini, yak kendini kadın.
Yakıyorum baba.
Yak, yak gitsin, yak yak yak.
Sen yeter ki iste kendini.
Seni seviyorum biliyorum.
Yanıyorum lan.
Dur oğlum dur, yakma kendini. Yakma yakma yakma. Şurayı aç, şurayı yakma yakma yakma. Aç orayı aç. Aç orayı aç. Yakma kendini, ne yapıyorsun?
Umudumun onursun günler boyu, geceler boyu. Sen ne olsan.
Sevim, canım kankam, sana bir şey söylemem gerekiyor. Kadir seni çok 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 ama çok çok seviyor.
Aşık, aşık, aşık.
Bu adam sana deli gibi aşık, aşık, aşık.
Seviyor. O seni çok Çok seviyor.
Seviyor.
Ben seni seviyorum.
Sevimcim merhaba. Burada Kadir diye bir arkadaşımızla tanıştık. Ve seni çok seviyormuş. Haberin olsun.
Gönlüme gelmesen de ben seni
Kadir Sevim'i çok seviyor.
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 Sen
Do whatever you love, do it with love. Kadir loves you very much. Sevim.
Kadir Sevim'i seviyor. Çocuklar bile biliyor.
Sevimciğim, Kadir seni çok seviyor. Ömür boyu mutlu olun. Hiç birbirinizin elini bırakmayın.
Sevim, Kadir seni çok seviyor. Mutluluklar dilerim.
2-1.
Sevim, Kadir seni çok seviyor.
Sevim, abim seni çok seviyor. Anne.
Musun? Seni seviyorum, görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onursun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu seni istiyorum.